Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ev vlog videosu geliyor. Evet, şimdi Avatar World'de benim yaptığım, hazırladığım evler ve aileler arkadaşlar, hepsini tek tek bakıyoruz. Ev vlog çek, ev turu yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şimdi evlerimizi incelemeye başlayalım. Arkadaşlar ilk önce şurası, tamam mı? Hatta durun bir saniye. Bir dakika. Bizim başrollerimiz Suzy ve ailesi arkadaşlar, onların evinden başlayalım. Arkadaşlar hemen birinci kata gidiyorum. Birinci kattaymışız zaten. Arkadaşlar bakın, burası evin mutfağı. Böyle bu renkleri kullanmak istedim. Burası güzel yemek odamız. Yemek odamızda bunları kullanmak istedim. Işıklarını falan istediğimiz gibi zaten yakıyoruz, söndürüyoruz. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bakın, burası oturma odası, salonumuz, televizyonumuz var. Her şeyimiz var arkadaşlar. Renkleri bu renklerde seçtim. Birazcık böyle mor istedi canım. Niyeyse bilmiyorum. Başka zaman rengini değiştiririm. Suzy'nin evinin birinci katı burası. Arkadaşlar burası bahçesi. Bahçesini düzenlemedim, havuzunu. Çünkü havuz malzemelerini tekrardan satın almam lazım. Onları satın alacağım ve bahçeyi düzelteceğim. Sadece tek eksiğimiz havuz ve malzemeleri. Arkadaşlar bakın, burası da Suzy'nin yatak odası, banyosu. Gördünüz mü? Arkadaşlar ben genelde bunları sizin de yapabileceğiniz şekilde yaptım. Yani ekstra o takımlardan almadım. Siz de bu şekilde düzeltebilirsiniz diye. Burası da yatakları Suzy'nin. Suzy burada oturmuş telefon keyfi yapıyor. Çünkü çocukları yukarıda oyun oynuyorlar. Şimdi gidelim ve çocukların odalarını gezelim arkadaşlar. Burası da çok güzel oldu. Ben bayılıyorum, bayılıyorum. Arkadaşlar burası bebişlerin odası. Bakın böyle. Bir tane yatağımız eksik. O yatağımızı da alıp getireceğim. Burası gördüğünüz yer oyun odaları arkadaşlar. Burası yatak odaları. İşte burada çişlerini yapabildikleri küçük minik tuvaletleri var. İşte burada, burası da onların TV köşesi arkadaşlar. Keyif köşesi. Burada oturup böyle laptop'tan istedikleri videoları izleyebiliyorlar. Seval Games izliyorlarmış arkadaşlar, onlar da bana söylediler. YouTube'da Seval Games var, onu izliyoruz dediler. Burası da onların eşyalarının olduğu yer. İşte kitapları, oyuncakları falan filan. Burası da Seval'in odası arkadaşlar. Daha onun kıyafetlerini getirmedim ama Suzy'nin kıyafetlerini gördünüz. Suzy'nin dolabı ve kıyafetleri çok güzel. Burası çalışma masası, laptopu, yatağı. İşte burası da onun, Suzy ve ailesinin evi arkadaşlar. Şimdi geliyoruz Suzy'nin kardeşi Seyhan. Seyhan'ın evine geliyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle şurada dur bakalım sen kurbağa prenses. Kurbağa prens değil, kurbağa prenses. <laughs> Espri yaptım arkadaşlar.
Şimdi bakın burası evimizin mutfağı, gördünüz mü? Çok güzel. Bu eve bayılıyorum. Bu ev çok huzur dolu bir ev arkadaşlar. Her şey bambu olduğu için bayılıyorum bu eve. Çok güzel bir ev. Burası da salonumuz arkadaşlar. Şurası da kapı girişi, biliyorsunuz zaten. Burası da böyle salonumuzun alt katı, yani evimizin alt katı salonumuz, mutfağımız. Hemen gidiyoruz. İkinci kata gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi burası gördüğünüz gibi muhteşem bir banyo. Bu banyoya bayılıyorum. Burada fazladan dolaplar vesaire bir şeyler vardı arkadaşlar. Ben onları çıkarttım. Sadece burada küvetimiz, aynalığımız, lavabomuz ve tuvaletimizin olması yeterli. Zaten havluları falan da gördüğünüz gibi burada hemen köşede hazır, onları bekliyor. Burası yatak odası. Yatak odasında işte Seyhan ve eşi. Seyhan'ın eşine daha isim bulamadım arkadaşlar. Belki siz yardımcı olmak istersiniz. Burası da dolabı. Dolabında çok güzel kıyafetleri var. Bakın, hatta üstünü değiştirelim. Kız 2 gündür bu kıyafetlerle geziyor. Hemen şöyle bir takım yapalım ona. Aa, ayakkabı. Aa, senin ayakkabın yok. İnanamıyorum. Sana ayakkabı almamız lazım. Ayakkabın yok. Neyse, senin geri şunları giydirelim sana, ev içinde uyumlu ol diğerleriyle, ailenle birlikte. Arkadaşlar burası yatak odası Seyhan'ın. Burası da bebişlerin odası. Bakın arkadaşlar çok güzel, sade, sakin. Onlar daha çok küçük olduğu için küçük oyuncaklar, minik oyuncakları yutabilirler. Göz önünde olmasın diye onlara büyük oyuncaklar koydum. İşte burada şöyle hop hop oynayabilirsiniz. Arkadaşlar şunların tatlılığına bakın, çok güzeller. Şöyle size boydan göstereceğim bunları. Bakın ya şunların tatlılığına ve sevimliliğine bakın ve ailelerinin uyumuna bakın arkadaşlar. Bakın şimdi göstereceğim size. <gasps> Çok tatlı değiller mi ya? Çok tatlılar. Bayılıyorum bunlara. Arkadaşlar burası da Seyhan'ın yaşadığı ev. Evet, şimdi sırada Barbie ve ailesinin evi var. Barbie ve ailesinin evini geziyoruz. Hemen şöyle, ay çok güzel oldu burası, rengarenk, renkli şeylere bayılıyorum. Ama en çok kullandığım renk siyah. Siyahı kendime çok yakıştırıyorum arkadaşlar ama renkli şeylere bayılırım. Arkadaşlar burası... Aa, bunları yerleştirmeyi unutmuşum. Hemen şöyle şunları koyalım. Zaten renkli bir ev olduğu için şu kedimizin kumu. Şöyle şunu şuraya koyalım. Şurada, şu rafta dursun. Tamam. Lambamız şöyle şurada dursun. Çerçevemiz burada dursun. Şu kedimizin maması. Şu da tatlış bir şey, o da burada dursun. Hemen şunu kaldıralım.
Tamamdır. Arkadaşlar buraya bir kedi getireceğim. Barbie ve ailesinin bir de kedisi olacak. Onu birazdan hemen alır getiririz. Burası Barbie'nin yaşadığı evin salonu arkadaşlar. Burası mutfak. Bakın şöyle, burası da mutfağı. Çok güzel oldu. Çok çok şık oldu. Hiç karışıklık yok. Hemen şöyle üst kata çıkıyoruz ve üst katımızı da geziyoruz. Buraya da bayılacaksınız. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bakın burada Barbie. Barbie'nin yatak odasındaki banyosu. Şunu kapatalım. Barbie'nin yatak odasındaki banyosu arkadaşlar. Yatağı. Şurada şöyle kendine müzik açıyor uyurken dinlenmek için. Burası Barbie'nin odasının huzur köşesi, makyaj köşesi. Şurada şöyle ayna karşısında makyajını falan yapabilir. Şurada şöyle oturup tekrardan makyajını yapabilir. Şöyle ışığımız var. Bu da Barbie'nin dolabı. Tabii ki de Barbie gibi rengarenk bir dolap. Arkadaşlar burası da Chelsea'nin odası. Chelsea'nin odası çok güzel oldu. Bakın burada arkadaşı gelirse birlikte film izlemek için ya da ders çalışmak için bir köşesi var. Şurada oyuncakları var. Burada dolabı var. Chelsea'nin dolabını daha hazırlamadım arkadaşlar. Çünkü onun kıyafetlerini gidip kendisi alışveriş yapmak ister diye düşündüm. Buradaki yatağı iki katlı arkadaşlar. Belki bunları birazcık ilerleyen zamanlarda bebişlere veririz. Bebişlerin odasını değiştirebiliriz. Çok da güzel olur. Şu ayıcığa bayılıyorum arkadaşlar. Bu ayıcık çok tatlı bir ayıcık. Şimdi hemen üst kata çıkıyoruz. Üst katımız da çok güzel oldu. Şimdi size Barbie ve ailesini de göstereceğim. Burası da Barbie'nin ailesinin, küçük bebişlerin kullandığı banyo arkadaşlar. Aynı zamanda Chelsea'nin de kullandığı banyo. Burası da bebişlerin oyun odası. Oyun odasında oyunlarını oynayacaklar. Çok güzel şeyler yapacaklar. Şimdi hemen Barbie ve ailesini size gösteriyorum. Arkadaşlar Barbie ailesi. Bakın burada Barbie'miz var, Ken'imiz var, Chelsea'miz var. İşte burada Alicia arkadaşlar. Kızının adı Alicia. Oğlunun ismi de ne olsa acaba? Ne olsa, ne olsa, ne olsa ismi acaba? Arkadaşlar Barbie'nin oğluna bir isim bulamadım. Ne olsa acaba? Küçük minik bir isim olsun arkadaşlar. Unutulmayacak bir isim olsun. Ege mi olsa acaba? Ama hepsinin ismi Alicia, Chelsea, Ken, Barbie ve Ege olmaz arkadaşlar. Ona güzel bir isim bulalım. Burası Barbie ve ailesinin evi. Şimdi hemen size diğer ailemizin de evini gösteriyorum. Arkadaşlar bakın burası da bizim yeni gelen komşularımızın evi. Burası salonları. Ay mutfakları, salon ne kız? Burası mutfakları arkadaşlar. Burası da salonları. Bu eve daha eşya almadım üst katlarına. Çünkü Param yok diyormuşum. <laughs> Alacağım arkadaşlar. Onları da çok güzel şeylerden alacağım. Şimdi buranın ailesini de getiriyoruz arkadaşlar. Ne kadar çok karakterim var gördünüz mü? Şöyle şöyle. Ve bebişlerine bakın. Ya şunların bebişlerine bakın arkadaşlar. Şöyle dur bakalım sen de. Burası da bizim yurt dışından gelen ailemizin evi. Şu bebişlerin güzelliğine bakın, çok tatlılar. Küçük minnacık bir buzağı gibi olmuş. Çok tatlı, çok yakışmış. Bu da rengarenk renkli bir kızımız. Arkadaşlar bu evdekilerin isimlerini de söyleyeyim size. Senin ismin ne olsun, ne olsun? Ay bilemedim arkadaşlar, isimlerini düşünemedim. Sonra isimlerine karar veririm. Evlere hazırlayacağım, hepsiyle uğraşacağım diye maalesef isimleri düşünemedim. İşte arkadaşlar ev vlogumuz buraya kadardı. Ha bir de şurayı da göstereyim size. Arkadaşlar burası oyunun sabit evi biliyorsunuz. Buradaki karakterlerimizi gönderiyoruz ve bunun yerine kimi getiriyoruz arkadaşlar? Tahmin edin. Suzan'ın annesi ve babası artık bu evde yaşayacaklar. Yer değişikliği tatlım. <coughs> Hemen yer değişikliği yapıyoruz. İşte dedemiz ve anneannemiz. Anneannemiz ve dedemiz artık bu evde yaşayacaklar. Hemen size güle güle. Buranın kendi karakterleri. Neredesiniz? Sen ve sen. Güle güle canım. Bey, akşama yemek hazırlayayım da çocukları yemeğe çağıralım. Sen bilirsin hanım. Nasıl istersen öyle yap, ben şömineyi yakacağım. Ah seni pisi pisi, sen yine buraya kaka mı yaptın? Evet arkadaşlar, ev vlogumuz buraya kadardı. Evlerimizi gördünüz, karakterlerimizi gördünüz. Sizin en sevdiğiniz, en beğendiğiniz ev ve içinde yaşayanlar kimlerdi arkadaşlar? Hangi aile ve evini daha çok beğendiniz? Lütfen yorumlarda yazın. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, videomun altına yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.